Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube dostlarım, sevgili takipçilerim, sevgili YouTube komşularım. Hepinize merhaba. Ben yine girdim mutfağıma. Sadece kahvaltımı ettim. Çiçeklerime baktım, çiçeklerimle ilgilendim, suladım, kimisini böyle yapraklarını topladım filan. Soframı topladım işte, bulaşıklarımı görüyorsunuz. Akşamdan kalan bulaşıklarım yıkamadım. Tembel Nurcan. Yıkamadım. Sabah bulaşığım da orada. Onları birazdan yıkayacağım ama işte çiçeklerimle ilgilendim önce. Sofrayı topladıktan sonra susuzluklarına baktım. Kimisi suyu çok seviyor, kurumuşlar. Onlara su verdim. Sadece böyle yeni bir çiçeğim vardı. Komşumuzun ev gezmesine gittiğimizde bize çiçek hediye etti hepimize, bütün komşularımıza. O çiçek ucu bitlenmiş böyle. Yaprak biti, çiçek biti olur ya. Ona üzüldüm. Biraz temizlemeye çalıştım falan. Bakalım ne olacak. Şimdi ve mutfağa soktum kendimi. Girdim mutfağa. Hemen böyle bilgisayarı, düzeneklerimi kurdum. Bilgisayarda kanalımı açtım. Bir iki kişiye yorum verdim. Yorum yapmadım. Birkaç kişi kalmış. Onlara yorum yaptım. Daha da yapılacak var ama o kadar zor oluyor ki hem çekim yap hem yorumlara git filan. Çok zor oluyor. Yetişmeye çalışıyorum. Genellikle geceleri geceye kalıyor. Gece yatmadan önce şey yapıyorum. Ay salladım sizi. Ne kadar çok sallandı. Ondan sonra gece yatmadan önce en son artık böyle yorum yapmaya, izlediğim, sevdiğim arkadaşlarımı izlemeye gidiyorum filan. Şimdi ben de dedim ki bugün vlog açayım tekrar. Vlog açtım. Şimdi ben bulaşıkları yıkamadan önce ne yapacağımı da böyle beynim durdu. Vlog açarken şunu düşündüm. Şöyle elimde de götürüyorum sizi, yerleştireceğim birazdan ama. Gece ben şöyle nasıl yapacağım göstereyim. <laughs> Kuru fasulye ısladım bugün için. Bu hafta baklagil yemedik, yiyelim dedim. Geceden ıslamıştım, süzerim. Ondan sonra da Pişiririm. O pişerken ben de burada bulaşıkları toparlarım dedim. Önce kuru fasulyemi şimdi soğanını doğrayayım, kavurayım. İşte biber katmak istiyorum bu sefer içine, böyle biraz sebzeli gibi olsun diye. Biraz yağ biberi, yeşil biber katarım. Böyle bir sebzeli bakliyat olsun. Pişiririz. O pişerken bulaşıkları yıkarız hep birlikte. Ben sizi şimdi böyle yerleştireyim. Şuraya koyayım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Heh. Bana doğru mu kaldırayım sizi? Ay. Şöyle yapayım. Siz beni görün. Biber doğramamı ne yapacağım siz? Biber hep doğranıyor. Beni görün. Bir tabak alayım şuradan. Tamam. Buradan biber alayım. İki tanecik biber. Bir tane soğan alayım. Bir tane soğan. Bıçak. Nereden başlayayım? Arkadaşlar, bu arada umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sizi şöyle... Ya pek hoş olmadı sanki siz burada. Hı? Ne dersiniz? Nasıl oldu bu açı? İdare edin işte. İdare edin. Şimdi ben önce hemen biberlerimi şöyle keseyim. Bir tane böyle, bir tane de şöyle küçük bir şey aldım. Çok az kuru fasulye yapacağım için bunlar ona çok bile gelecek aslında. Yarısını mı koysam bilemedim. Yarısı da olabilir. Yarısını doğrayayım bakalım. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? İşte benim de oğlumla görüştüm. Sınavları başladı. Kuzum sınavlara giriyor. Sıkıntılı günleri. Sıkıntılı derken heyecanlı. Heyecan içinde biberimi şöyle yarılarını koyacağım. Burada çok gelecek onlara. Heyecanlı. Okul kapanacak. Bakalım.
Nasıl geçti dedim. Şimdiye kadar 3 tane sınavın oldu. İyi diyebilirim anne dedi. Diğerlerini bakalım dedi, görelim dedi. Daha var. Şimdi bugün de olacak. Sonra haftaya 3 tane sınavı var. Bakalım. Nasip, kısmet. Allah cümlesine zihin açıklığı versin. Daha gelmedi bizimkinin okulu. Geç başladı, geç kapanacak. Böyle yazını da alıyor çocuğun. Rabbim hepsine zihin açıklığı versin. Pek çok o üniversitede kapanmış. Evlerine dağıldı çocuklar. Görüyorum etrafta. Öf, çok sıcakladım. Kapıyı kapatıyorum, mutfağın kapısını. Keşkül girmesin, hani yemek yaparken tüyleri uçuşmasın diye. Çok mümkün mertebe almıyoruz. Çok nadir giriyor. Bir dolanıyor. Böyle arada bizim boşluğumuzdan yararlanıyor. Keşkül girmesin diye kapım kapalı yani. Ay hem doğrayıp da hem de konuşamıyorum. Ya çiçeğimi de bit sarmış. Ben o sarmış demeyeyim, bir dalında vardı. Ama muhtemelen o çoğalacaktır. Ben kendimce onu ayıklamak için uğraştım ama gözümün görmediği şeyler kalmış olabilir. Minik bitler mi diyeyim, ne diyeyim ona, yumurtalar. Yarısını mı doğrasam soğanında? Ya azıcık yemek yapıyoruz artık. İşte oğlum gelsin canım benim. Sınavları bittiği gibi gelecek. Yemek canavarım benim. Annesinin kuzusu. Gelsin o. Görün siz pişen tostları mutfağımda. Yani yemek arasında bir şeyler atıştırmalıklar yapan çocuğum. Maşallah iştahı yerinde. Yarım soğanı koyayım. Doğradım efendim. Yarım soğan, yarım biberler. Bunlar bile çok gelecek. Hadi şimdi ocağın başına doğru geçelim. Hemen soğanımı katıyorum arkadaşlar. Şöyle dursun. Az sonra biberleri de katacağız. Oh, iyice kızmış. Soğanlarımız yanmadan biberleri de ilave edeyim ben. Şimdi kırmızıları ekliyorum. İki dönsünler.
Çok fazla öldürmeyeceğim. Pişerken de çünkü ölecekler. Birazcık salça koyuyorum. Birazcık da biber salçası koyayım. Domates de o. Şöyle birazcık da. Bu bile çok gelecek aslında. Bence salçamız hazır. Kuru fasulyemi alayım. Ve şöyle bir karıştıracağım. Hemen kaynar suyunu. Bu bile çok aslında, bakar mısınız? Ne kadar az koydum. Elim nasıl alışacak benim arkadaşlar? Az yapmaya. Gerçi oğluşum geliyor. Az yapmama gerek kalmayacak. O yer. Şimdi ben tuz koymuyorum. Sıcak su ilave ettim. Hemen kenara koyacağım. Pişsin. Şimdi ben bir de kuru fasulyeye arkadaşlar sizi şöyle kaldırayım. Şey koyuyorum. Defne yaprağı. Bayılıyorum ben. Paketi şimdi açacağım. Geçen almıştık, bitmişti ama açmamıştım daha. Şöyle hemen makasımı. Şimdi küçük bir yaprak varsa küçük bir yaprak alayım. Bakalım. Çok büyük. En küçüğünü istiyorum yahu. Çünkü çok az fasulyem. Şu en önde görünenler küçük gibi. Şunları alayım. Bir tane, iki tane kopmuş vaziyette arada. Küçükler varmış. Şöyle tenceremizin içine koyuyorum. Piştikten sonra artık çıkarıyorum. Zaten kaynamaya başladı bile. Hemen küçük göze alacağım. Çok güzel bir rahiyası var. Ben seviyorum kuru fasulyede. Ay bir şey, biber turşusu geldi aklıma. Bizim göçmenlerin sirkeli sarımsaklı oluyor ya. Yağ biberi, sivri biber. Şöyle koyacağım. Bunu da kabın içine tekrar dolaba.
Tencereyi de küçük göze alayım da burada işim bitsin. Kısayım onu. Kendicağızı burada tıkırdasın dursun. Kısa alıyorum. Kısık ateşte pişsin. Acelesi yok. Akşama kadar. O kadar sürmez gerçi de. Şimdi arkadaşlar ben hemen bulaşıklarıma geçeyim. Şu bulaşıklar da yıkansın. Ondan sonra değmeyin keyfimize. Yemeğimize bir bakayım. Daha pişmesi lazım. O pişe dursun. Burada şöyle biraz da açık bırakayım. Ara öğün saatim geldi. Hemen salatayla ayran. Ara öğünümde yeşillikli salata yapmayacağım. Şöyle nasıl yapayım? Dörde mi böleyim? Dörde böleyim. Şöyle yapacağım. Tuzlar yerim. İstemiyor canım. Şöyle yemek olsun. Ay mis gibi salatalık koktu. Ay ayran yapacaktım. Cacık mı yapsam? Bir kase cacık. Vallahi çok da güzel olur. Böyle sarımsaklı sarımsaklı. Öyle yapayım ben. Hemen şöyle şunun içine salatalıklarımı irice irice doğrayıvereyim. Kaşık kaşık yerim. Hatta içine bir iki tane de buz atarım. Biraz zeytinyağı. Muhteşem.
Sarımsağı da üstüne rendeleriz. Oo, koca bir kase oldu. Bir diş de kocaman. Şuraya çöpünü koyayım. Çöpün yanına. Bir diş de kocaman sarımsak. Hemen. Tamam. Cacık hazır. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Tamamdır. Zeytinyağını alalım. Evet. Ara öğünüm de hazır olduğuna göre güzel cacığımı yiyeyim. Arkadaşlar, bir kuru fasulyeye bakacağım şimdi. Ben bir 10 dakika kadar önce tuzunu kattım. Bence hazır. Evet. Ben şöyle birazcık da nane katıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum naneyle. Altını kapatacağım. Defne yaprağını çıkaracağım. Yemeğim hazır. Şöyle az sulu. Altını kapatayım. Ve kapağını da kapatayım. Yemeğimiz hazır.
Uyuyor mu annem sen? Uyuyor mu annem sen? Sen uyuyor mu aşkım sen? Ha? Yerim seni ben. Patini yerim annem. Çok tatlısın kuzum sen. Gıdını mı istiyorsun kaşınmak? Oh güzel oğlum. Oh güzel oğlum benim. Oy benim güzel oğlum. Evimin neşesi. Abi gelecek oğlum. Abisi gelecek. Az kaldı, abi seni hiç böyle bırakmayacak. Hep rahatsız edecek. Ay korktum. Ay korktum senden. Ay korktum senden. Abisi mi gelecek oğlumun? Ha? Abi seni severken rahatsız edecek mi? Nerede bu kuyruk? Nerede bu kuyruk? Senin gırıltını yerim ben. Oo, maşallah sana. Kocaman dişlerin var. Abi seni çok sıkıştıracak diyorum. Duydun mu? Duydun mu? Seni çok sıkıştıracak. Aman Allah'ım, mutlu mu uyudun sen kuyruk sallıyorsun? Abi gelecek diyorum. Kerem Andaç abi gelecek. Kuyruğunu yerim senin ben annem. Yerim seni annem. Hadi otursun anne de birazcık. Sen de kestirmeye devam et. Sevgili dostlar, oturdum artık ben. Yemeğim hazır. Kızımı bekleyeceğim. Kızım gelene kadar birazcık videolarıma, yorumlarıma dönerim, cevap veririm. Şimdi hepinize güzel dileklerimi iletiyorum. Hepiniz sağlıkla kalın. Sağlık her şeyden önemli. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. Hep güzel haberlere uyanın. Tekrar yeni bir vlogta görüşelim. Hoşça kalın.